Ya o 2 günlük şeyi sürdürmek isterdim. Parçalarım elimde vardı ama sürekli ya aksesuar eksiği bir şeyler çıktı. O yüzden istediğim kombini yapamadım. Bunu da dün akşam yapmaya çalıştım. O yüzden.
Influencer'sın şu anda ve davete katılıyorsun. Akşamüstü.
Davet değil, yok hayır. Normal bir mekan tanıtımı geliyor. O mekana gidiyorum normal gün içerisinde saatte.
Tamam. Gün içinde.
Gün içinde derken hani şey olarak değil.
Akşam üstünde gidiyorsun, değil mi?
Akşamüstü aynen.
Gündüz değil.
Aynen.
İnşallah.
Ama davet de değil normal hani. İnsanlar oturup yemek yiyor zaten.
Tamam, anladım Kardelen. Tamam. Etek boyunu biraz çeker misin aşağıya? Çek onu canım, çek. Evet, şimdi çok daha iyi görünüyor. Ceketinde böyle oversize ceketine biraz da kollarını da yukarıda bir çek. Bakayım. Üstünde fazla geldi. Biraz seni kapattı.
Hı hı.
Biraz boğdu seni. Ya da çıkart o ceketi tamamen ya Kardelen. Ben ceketini sevmedim sanki. Seni çok böyle üstünde kapattı seni. <laughs> Heh. Bak böyle çok güzel görünüyorsun mesela. Elbisenin, çizmesinin, çorapına kadar. Hakikaten çok güzel, temiz görüntü var. Saç, makyaj, çanta bile sevdim, bendim. Ceketi senin bu kombini bozdu, biliyor musun? Çok takım, çok takım takım olmaya oldu.
Aa,
Çizmeyle uydurmaya çalıştın ve o özelliğini kaybettin. Böyle biraz zorlama gibi oldu ama mesela bunun üstünde bir palto varsa eğer mesela şey gibi, Nadia'nın palto gibi mesela giyseydi.
Ama çok zor, çıkartma.
açık mısın?
Kemer var dört tane.
Yok.
Yok, çıkartmanın gerek yok.
Ya da kürk gibi bir şey, Begüm'ün ceketi gibi bir şey olur muydu? Hani dış.
Ya ben de daha böyle jilet gibi bir şey görmek isterdim.
Ha, görmek.
Palto böyle uzun. O zaman harika olurdu. Üzülme Kardelen. Ceket seni bozdu.